Evet sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde e, max termleri anlamaya çalışacağız. Şimdi max term nedir? Önce onlardan bahsedelim. Ne olduğundan. Şimdi arkadaşlar max termler değişkenlerin kombinasyonlarının veya işlemi sonucunda sıfır değerini almasını sağlayacak şekilde değişkenlerin şekillendirilmesine max term denir. Ne demek bu? Çıkış fonksiyonumun sıfır kombinasyonlarını ben alıyorum arkadaşlar ve bu sıfır kombinasyonların çıkışa göre sıfır olan kombinasyonların giriş değerlerini toplama işlemine tabi tutuyorum arkadaşlar ve bunları toplamların çarpımı şeklinde yazıyorum. Max termlerde bizim için önemli olan çıkış fonksiyonu sıfır olan değerlerdir arkadaşlar. Bakın bir olduğu değerler değil. Min termde neydi? Çıkış fonksiyonunun bir olduğu değerleri alıyorduk ve bunları e, arkadaşlar ne yapıyorduk? Topluyor idik. Giriş fonksiyonlarımızı çarpıyorduk. Giriş, giriş değişkenlerimizi çarpıyorduk. Çarpımların toplamı şeklindeydi. İşte max termlerde bunun tam tersi, çıkış fonksiyonunun sıfır olduğu andaki değerleri alıyorum ve giriş fonksiyonlarımı ne yapıyorum arkadaşlar? Toplama işlemine tabi tutuyorum ve f fonksiyonum toplamların çarpımı şeklinde çıkışa yansıyor sevgili arkadaşlar. O zaman max termleri şöyle diyelim arkadaşlar. Bizim f fonksiyonumuzun max termlerini M sıfır, M bir, M iki, M üç, M dört, M beş, M altı, M yedi. İşte bu. Şimdi çıkış fonksiyonumuzu yazalım öncelikle arkadaşlar. F eşittir. F'i yazmadan önce şundan bahsetmek istiyorum ben. Şunu sileyim önce. F'i yazmadan önce. Peki benim M sıfır min term max termim nedir arkadaşlar? Benim M sıfır max termim şudur. Bakın zaten M sıfır max termini almıyorum. Özür dilerim. Şunu alacağız arkadaşlar. Biz bize lazım olan max termler M dört, M beş ve M yedi max termi. O zaman ben M dört max termimi şöyle yazabilir miyim? Bakın. M dört max termimi e, bakın şudur benim M dört max termim. O da nedir arkadaşlar? Bakın şöyle kırmızıyla göstereyim hatta.
X'in değili artı Y artı Z'dir. Şudur. X değil artı Y artı Z. Neden? Çünkü benim için referans olan çıkış sıfır çıkışıdır. Ve ben sıfır çıkışı e, sıfır girişli elemanlarımı kendisi alacağım. Birleri tam tersi alacağım arkadaşlar. Devam ediyorum. Benim M beş max termim de nedir? X'in değili Y ve Z'nin değili. Hemen onu da yazalım. X değil artı Y sıfır Y'dir. Z değil. Şimdi min term olsaydı arkadaşlar girişimiz ne olacaktı mesela? Şu girişimiz ne olacaktı? M bir, bakın M bir olacaktı. Min term küçük M, max term büyük D. Zaten minimum maksimumdan hani yola çıkarak da yazabilirsiniz. Nedir? X değil, Y değil, Z. Ee, şu ifade ile bakın sevgili arkadaşlar, X değil, Y değil, Z değil ifadesi ile X artı Y artı Z ifadesi birbirine eşittir. Bu bizim min termimiz. Şu ise bizim max termimiz. Bakın x'lere sıfır verin. Ne olacaktır arkadaşlar? X'e, Y'ye, Z'ye e, sıfır verdiğimizde, özür dilerim bu yanlış bir ifade oldu. Bunu siliyorum hemen. Bunu hemen silelim. Hiç kafamız karışmasın. Şimdi min termleri karıştırmayalım. Evet. Ee, sevgili arkadaşlar, M beşi de ben e, M beşin max termini de yazdım. Şimdi e, ne kaldı sevgili arkadaşlar? Bir tek M yedinin max termi kaldı. Onu da şu şekilde yazalım hemen. M yedi eşittir. Nedir? X değil artı Y değil artı Z değil. X değil artı Y değil artı Z değil. Evet. Bizim üç max termimizi yazmış olduk. Ve sevgili arkadaşlar şöyle yapalım. Benim f fonksiyonumunda ne yapabilirim? Max termlerimin çarpımı olarak yazabilirim. Hemen onu da yazalım sevgili arkadaşlar. F eşittir. Nedir arkadaşlar? X değil artı Y artı Z. Bakın M dört max termim çarpı, yani şurası M beş max termim nedir? Şurasıdır sıfır. Referans çıkışı sıfır olduğu referansı alıyorum arkadaşlar. Referansı sıfır olarak alıyorum. Ben çıkış fonksiyonumun referansını sıfır olarak alıyorum. Yine M beş fonksiyonum x değil artı y artı z değil çarpı bakın x değil artı y değil artı z değil x değil artı y değil artı z değil. İşte benim f fonksiyonum budur. Şu şekilde de yazabilirim f'i ben. M dört artı M beş artı M yedi. Evet. İşte benim fonksiyonumun çıkış ifadesi. Max termlerin çarpımı. Giriş işleminin giriş e, terimlerinin veya işlemine sabit tutulduğu çıkış fonksiyonların max termlerimin toplamı diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da şu şekilde yine yazabiliriz. Bakın f şöyle diyelim hatta. F eşittir. Bakın max term dört, beş ve yedi. İşte benim ne yaptım arkadaşlar? Çıkışları sıfır olduğu anları referans aldım ve bunları max term olarak tanımladım ve giriş fonksiyonlarımın, giriş terimlerimin ben e, toplamlarını aldım arkadaşlar. Çıkışa yansıttım ve max termlerimi birbiriyle çarpmış oldum. Max term min termin tam tersidir. Mesela min termde ben e, şu ifadeyi nasıl alıyordum arkadaşlar? Min termde. <clears throat> Min termde sevgili arkadaşlar mesela şöyle diyelim hatta. Şu ifadem x değil y değil z idi değil mi? Bakın şöyleydi. X değil çarpı y değil çarpı z değil. Fakat max termde arkadaşlar ben bunu şurası sıfır olsaydı eğer, bakın şurası eğer sıfır olsaydı ben bu ifadeyi şöyle alacaktım. X artı y artı z. Yani bu değilleri tam tersi olarak alacaktım. sıfır normalde değildi arkadaşlar. Min termde sıfır değildir. Max termde ise bir değildir. Neden? Çünkü ben min termde biri referans alıyorum sevgili arkadaşlar. Min termde ben biri referans alıyorum. Dolayısıyla sıfır değil olacaktır. Max termde ise ben sıfır referans alıyorum. Dolayısıyla birli ifadeler değil olacaktır. Mesela burada Şurada arkadaşlar şöyle kayıyor. Şu satırda bir sıfır sıfırda x bir, y sıfır, z sıfır. Fakat ben maxterm'de sıfır referans aldığım için x değil artı y artı z olarak ifade ediyorum sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bir örneğimizle <clears throat> dersimizi bitirelim. Şimdi örneğimize ne, ne deniliyor? Ee, şu isteniyor. Tablodaki doğruluk tablosunda F bir ve F iki fonksiyonları maxterm formu ile e, tanımlayalım deniliyor. Hemen şöyle yazalım önce. Şuradaki bu satırlarımız bizim bakın M sıfır, M bir, M iki, M üç, M dört, M beş, M altı ve M yedi maxtermlerimiz arkadaşlar. Şimdi F bir yazalım önce. Bakın F bir nedir sevgili arkadaşlar? F bir eşittir. sıfır olduğu andaki değerleri alacağım ben, değil mi? Bakın M sıfır çarpı M sıfır çarpı ee, bakın buraya alacağım. M iki çarpı şuraya aldım. M iki çarpı M dört M dört çarpı yanlış aldım. M iki çarpı sıfırlar alacağım. Referanslarımız sıfırdır. M beş çarpı minterm'de referanslarımız birdi arkadaşlar ve M altı. O zaman ben F biri şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? F bir eşittir. Sıfırlar mesela A sıfırsa A olarak yazacağım. A eğer bir ise A değil olarak yazacağım arkadaşlar. Dolayısıyla bakın şu satıra bakıyorum ben nedir? Ee, <clears throat> şurası, şuradan başlıyoruz. A artı B artı C çarpı M iki nedir arkadaşlar? Şurasıdır. A artı B değil çarpı A artı B değil artı C. Şurası nedir arkadaşlar? Art çarpı diyorum. A değil. Bakın A bir çünkü artı B sıfır B artı C bir olduğu için C değil. Hatta biraz daha şey yazalım. Şeyi bir daha yazayım arkadaşlar biraz. Neydi? M beş fonksiyonu A değil artı B artı C değil. Birleri değil olarak alıyoruz. Ve son biri tane daha var. O da şu fonksiyondur. A değil artı B değil artı C'dir.
Şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. F bir fonksiyonumu yazmış oldum. Şimdi F iki fonksiyonumuzu yazalım. Ha, F biri şöyle en son ifade edebiliriz arkadaşlar. Bakın F bir eşittir minterm nedir? sıfır, iki, beş ve altı. Şimdi F iki fonksiyonumuzu yazalım. F iki eşittir arkadaşlar. Bakın M sıfır, M bir, M iki, M sıfır çarpı M bir çarpı M iki çarpı M kaçtır? dörttür. M dört. O da eşittir arkadaşlar. Şöyle diyelim. Kırmızıyla yazalım. F iki eşittir. M sıfır nedir? A artı B artı C. Çünkü üçü de sıfır çarpı V işlemine tabi tuttuk. M bir nedir? A artı B artı C değil. Nedir çünkü? Bakın sıfır sıfır birdir. M bir. M iki nedir arkadaşlar? Zaten burada yazmıştık M iki. A artı B değil artı C. A artı B değil artı C ve M dört. M dört de şurasıdır arkadaşlar. A değil artı B artı C, yani A'nın bir, B ve C'nin sıfır olduğu durumlar. F ikiyi de son olarak şöyle yazabiliriz. sıfır, bir, iki ve dört. İşte benim sevgili arkadaşlar, ben F bir ve F iki fonksiyonlarımın max term durumlarını bakın F bir ve F ikinin bu, bu şekilde belirtmiş oldum. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde de F bir ve e, max term boolean ifadelerinin max term, yani max term fonksiyonlarımızın max term çıkışlarını dikkate alarak giriş ifadelerini veya işlemine tabi tuttum ve çıkıştaki fonksiyonumun sıfır değerini referans alarak çarpım işlemine tabi tuttum çıkış fonksiyonlarımı. Ee, bu dersimize max termleri işledik arkadaşlar. <clears throat> Bundan sonraki derslerimizde max term ve min termler arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Ee, ve çeşitli örnekler yapacağız arkadaşlar. Ee, bu formlar arasındaki dönüşümleri yapacağız arkadaşlar. Max term ve min term e, dönüşümlerini yapacağız. Ve e, max term ve min term ifadelerinin e, üretim, üretilmesi ile ilgili örnekler de e, yapacağız arkadaşlar. Min termlerin toplamı ve max termlerin çarpımı nasıl üretiliyor ve dediğim gibi formlar arasında dönüşümler yapacağız. Ee, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, lütfen beğendiyseniz like atmayı ve dersimize abone, kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve lütfen videomuzu paylaşalım. Ee, yararlanmayan arkadaşlarımıza faydalansın. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Hoşçakalın.